İki notebook var. İlkinde ön işleme yapacağım. Preprocessing. Ha, önce şeyi göstereyim. Yok, bu burada değil, pardon. Şöyle bir importları yapalım.
Ee, o zaman mesela anomali sayımızın çok az olduğunu varsayarsak autoencoders bize encoders bize mükemmel bir avantaj sağlıyor bu durumda, değil mi? Çünkü ihtiyacımız olmayacak, supervised olacak.
Son dediğin cümleyi anlamadım.
Ee, yani anomali sayımız çok azsa mesela supervised bir şekilde eğitmemiz çok zor olacaktı bizim için.
Evet.
Ee, böyle bir durumda autoencoders bayağı büyük bir avantaj sağlayacak bize.
Evet. Evet, yani o anomaliyi git bul label'la sıkıntı olabiliyor.
Hı hı.
Ha, tabii burada da mesela anormal sinyali biliyoruz, değil mi? Ama e, buradaki mesela deneyde şey çok kolay. Anormal sinyali ayırmakla sağlıklı sinyali ayırmak çok kolay. Çünkü kontrollü. Deliği açtıktan sonra kaydettiğimiz her şeyin anormal olduğunu biliyoruz. Ama gerçekte öyle bir durum olmaz. Gerçekte çok dikkatli bir şekilde analizini yapmamız gerekiyor. Ne yaptım burada? Wget herhangi bir linkten bir veriyi indiriyor. MATLAB dosyaları var. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz diye. Bu şeylerden alınan, ivme ölçerlerden alınan veriler. İndirdikten sonra bakıyorum. Tamam, güzel indirmişim. Ondan sonra sağlıklı diye bir klasör yarat. Ondan sonra he-, hepsini oraya gönder. Tamam. Sonra sağlıksızları indiriyorum. Faulty diye bir kla-, klasör yarat. Sağlıksız. Hepsini oraya gönder. Şöyle yüz beş ve sonrası sağlıksız olanlar. Şimdi veriyi indirdik. Verinin nasıl bir şey olduğuna bakalım. Matrisi check eden, matrisi kontrol eden bir fonksiyon yazdım. SciPy'ın load matrix metoduyla şeyi yüklüyor. Matrisi yüklüyor. Daha sonra her bir key'i yazdırıyor. Bu sözlükteki, dictionary'deki. Yazdırırken de araya boşluk koyuyor. Bu bir matrisi kontrol etmek için, bir de bir klasörü kontrol etmek için olan bir fonksiyon var. Matris fonksiyonunu kullanıyor içinde. Glob'la gidiyor, tüm dosyaları buluyor. Ondan sonra her bir dosya için matris check'i çalıştırıyor.
Bakalım sağlıklı klasörümüzdeki matris dosyaları nasılmış? Şöyle key'ler var içlerinde. Şu üç anahtar kelime MATLAB dosyalarının hepsinin içinde olan MATLAB programına bilgiler veren şeyler, değerleri içeriyorlar. Bizim ilgilendiğimiz şunlar. Hatta daha da özel olarak D E ve F E. D E ön taraftaki sensör, F E arka taraftaki sensör. Drive ve fan, şey havalandırma fanı olarak kodlamışlar. Şimdi klasörleri okumaya başlayalım. Yani verimizi alıp bir NumPy tensörüne dönüştürelim. Bir fonksiyon yazıyorum. Ne yapıyor bu fonksiyon? Gidiyor bir klasörün içindeki tüm dosyaları bakıyor. Ondan sonra diyor ki herhangi bir dosyanın dosyayı, e, dosyanın kimliği diyelim. Bu dosyanın adının noktayla ayırdığım zaman o ayrılmış parçaların ilkidir. Ne demek istiyorum? Şu dosyanın adı doksan dokuz nokta mat mesela. Noktasından ayırın, ilk kısmını alın, doksan dokuz. I D'yi buldum. Ondan sonra matrisi yükle diyorum. Daha sonra bu matristeki her bir item için key ve value çiftleri var. Diyorum ki eğer key'ler D E time veya F E time ise ben bu key'lerle ilgileniyorum. Yoksa ilgilenmiyorum diyorum. Şu if'in else'ini bulabiliyor muyuz? Tamam, else'i yok. Else'inde işlem yok yani. Sadece bu key'ler için ne işlemleri yapıyorum? Matristen gidip o key, key'in value'sunu, değerini çekiyorum. Bir array içinde A diye bir değişkende tutuyorum. Sonra diyorum ki veri diye bir değişkenim var, data diye bir değişkenim var. Eğer ona önceden bir atama yaptıysam onu böyle yazdığım zaman hata vermemesi lazım. Ama o boşsa şu an o zaman hata vermesi lazım. O yüzden try data diyorum. Bunun böyle bir şey yoksa o zaman diyorum data A'dır. Bu yeni çektiğim şeydir. Bu ne demek? Neyi neyi sağlıyor bu? İlk çektiğim veri parçası için o veri parçasını dataya atamamı sağlıyor. Diğerleri için zaten data olacak. Data tüm veriyi agrege eden obje olacak. A ise şu an üstünde bulunduğum dosyadan geliye, e, gelen veriyi tutan obje olacak.
Peki tamam. Eğer diyorum hata almazsam, hata almazsam şunu yap. Agrege ettiğim o önceki veriyle A'nın şeklini bir karşılaştır. Eğer onlar aynı şeyde değilse, shape'de değilse o zaman e, bu veriyi geçeceğiz. Bu veriyi tutmayacağız. Ama eğer aynı şekilde sahiplerse o zaman şeyin altına, data'nın altına hemen A'yı koyacağım. H-stack horizontal olarak stack et demek. Yani böyle bir verimiz varsa hemen altına yeni veriyi eklemek demek. Buraya kadar böyle. Sonra şurada bir skip flag'i var. O şekilde geçeceğim şeyi. Ee, istemediğim örnekleri geçmemi sağlayan, kontrol eden flag. Diyorum ki eğer o şeyi, e, flag'i true yapmışsam, bir sıkıntı varsa geç. Neyi geç? Şu for'da bu dosyayı geç. Dosya üstüne işlem yapma, boş ver, geç. Ama şeyi de, flag'i de sıfırlamayı unutma. Ha, eğer skip flag'i şey değilse, sıkıntı yoksa o zaman şimdi bunu yapacağız diyorum. Şeyi al. File I D'yi al. İşte doksan dokuz mesela. doksan dokuzu verimin kaç tane satırı varsa o kadar tekrar et. doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz. Bu yeni bir sütun olacak benim verime. Bu yeni sütunu bir de reshape ediyorum. Daha sonra yeni sütunu şeye ekliyorum. Data'ya ekliyorum. Horizontal stack olarak. Burada şeyi vurgulayayım. Şu data'yı A'nın altına eklemiyoruz da yanına ekliyoruz sütun olarak. Orada yanlış söyledim az önce. Şimdi de yine yanına ekliyoruz. Bu sefer sol sütuna, sola doğru ilk sütun olacak I D. Peşine diğer tüm sütunlar gelecek. Ondan sonra diyorum ki iki tane sütunum varsa, yani datanın sıfır değil birinci boyutu iki uzunluğundaysa, şu demek o. Bakayım.
Şimdi düşünün, bir I D sütunu koydum. Bir de e, ha pardon, iki tane de beklediğim sinyal sütunu var. Toplam üç tane sütunum olması lazım normalde. Eğer iki tane varsa eksik demek. Neden eksik olabilir? Çünkü skip yapmıştım. Eğer böyle skip yaptığım bir sütun varsa diyorum. Çünkü iki sütunun satır boyutu e, eşleşmemişti az önce. Eğer öyle bir eşleşme olmadıysa, o sütun boş kaldıysa o sütunu sıfırla doldur. Nasıl yapıyorum onu? Bir tane sıfır vektörü oluştur. Aynı şeyin satır sayısı kadar. Normal verimde olan satır sayısı kadar. Daha sonra e, bu sıfır tensörünü reshape et. Reshape ettikten sonra yine horizontal şekilde, yani enine şeyi e, yanına koy. Verimin yanına koy. Yani en sağdaki sütun, sütun zeros olacak. Bu şekilde e, verimin uygun olmayan sütunlarını çekmemiş oldum ve onların yerine sıfırla doldurmuş oldum. En sonunda diyorum ki daha önceden result diye bir tensör tanımladıysam o zaman, eğer tanımladıysam o zaman hata almadıysam yani result'ın sonuna data'yı ekle. Yani şu dosyayı, doksan dokuzun içindeki tüm veriyi doksan dokuz, yüz, yüz bir gibi diğer tüm dosyaları agrege ettiğim result objesinin hemen sonuna ekle. Satır olarak. Bu sefer vertical stack. Çünkü örneklerimi peş peşe ekliyorum. Alta doğru. Ha ama e- eğer önceden result'ı tanımlamadıysam, ilk defa dönüyorsam o zaman result'ı data olacak şekilde başlat. Bu fonksiyonu yazdık. Şimdi bu fonksiyonu kullanıp okuyacağız ve daha sonra okuduğumuz şeyi kaydedeceğiz istediğimiz formatta. Az önce yazdığım fonksiyonu kullanıyorum ve sonucu bir objeye dönüyor. Ne içerecek bu obje? Kaç dosya vardı healthy'de? doksan dokuz var, yüz var, doksan sekiz var, doksan yedi var. Bunların hepsini bir tane şeye atacak. E, objeye atacak. Daha sonra ben onu data frame'e çevireceğim.
Ne demiştik? İki tane ilgilendiğimiz key değeri var. Bakın ilki bu. İşte ön taraftaki sensör. İkincisi bu. Fan tarafındaki, arka taraftaki sensör. Eğer bunların birisini atlamışsam alt taraflarda şu sütunların herhangi birinde peş peşe gelen sıfır değerleri görebilirsiniz. Şu da yarattığım I D sütunu. Bunu yaratmasam şeyi anlayamam. Herhangi bir satır hangi örnekten, hangi dosyadan geliyor? Ona daha sonra ihtiyacım olacak. Şimdi de hatalı, yani parçanın delinmiş olduğu sinyalleri alalım.
I D'ler pencere I D'leri değil mi? Yani verinin o kısmı.
Bence, pencere değil, hayır. Ee, şey gibi düşün. on beş dakikalık bir kayıt gibi düşünebilirsin. Ben o on beş dakikalık kaydı sonra gruplayacağım. Şu an daha gruplamadım.
Ha, o on beşe bölüm ya on beş dakikalık kesimleri bu toplam süreci.
Aynen.
Tamamdır.
Şey mesela muhtemelen şöyle durumlar var. Her bir on beş dakikalık kayıtta e, deliklerin boyutları farklı. Şeyde söylüyor, veri setinin sitesinde söylüyor. İşte birinde atıyorum bir milimetre deliğin eni, e, çapı diyelim. Diğerinde atıyorum beş milimetre. Tabii bunu sağlıksızlar için konuşuyorum. Peki, şimdi diyorum ki Drive'ı, yani benim Google Drive'ımı bağla bu notebook'a ve şey yap. Hmm, git benim Drive'ımda yaz data frame'leri. Şöyle size göstermeden nasıl yapabilirim? Şu an şeyden, Drive'dan anahtarımı alıyorum. Yapıştırdım. Drive'ıma bağladım, kaydettim. Sonra diyorum ki Drive'ımdan o kaydettiğim şeyi oku. Şu an şey gibi düşünün. Bu notebook'u kapatsam e, ileride bir gün şuradan başlayabilirim işlemlere. <clears throat> Okuyalım C S V dosyasını. Aynı formatta olduğunu gördüm.
Sonra diyorum ki bana şimdi bazı değerler göstereceksin. Ama bu değerlerde I D sütununun, yani sıfır değil birinci sütunun yüz olmasını istiyorum. Yani yüz adlı kayıttan gelmesini istiyorum. Bu şekilde şeyleri çekebiliyor olacağım. İstediğim kayıtları.
Aa, ekstradan bir kolon mu eklendi? Okumadan dolayı, dosya okumadan dolayı ya da yazmadan.
Burada bir kolonumuz vardı. Onu ne zaman ekledik?
Çünkü solda sanki bir tane fazladan var.
Onun farkında.
Onu, onu anladım.
Evet evet şey onu bulmaya çalışıyorum. Burada mı ekledik yoksa var mıydı gibi.
Sanırım e, e, C S V'ye yazarken e, in, index e, none dememiz lazım.
Ha. E, şimdilik
İndeks kolonu atıyor gibi.
şimdilik dursun o zaman. Bu zaten şey olmayacak, bize sıkıntı olmayacak. Ama daha sade bir örnek yapmak adına bu satırı şey yapabiliriz. Eğer ileride bir işlevi olmadığını görürsek.
Evet.
Bizim ilgilendiğimiz, hani kullandığımız I D sütunu şu. Aynı şeyi hatalılar için yüklüyorum hepsini. Şimdi hatalılardan diyorum. yetmiş binde bir bana değeri yazdır. Hangi değeri ama? İtemi. Yani şu birinci sütundaki sayı değerini, o da I D'ye denk geliyor. Güzel, her şey tamam. Doğru kaydettim ve yükledim gibi duruyor. O zaman plotlamaya başlayayım. Çünkü ben size bu sinyali gösterdim neye benzediğini ama eğer göstermemiş olsaydım bilmiyor olacaktık. Yine baştan başlamışım gibi C S V'yi okuyorum. Şeyi yazdırıyorum. Hatalı için de aynısı. Ha, bu az önceki bölümün aynı sanki. Burayı geçtik. Şimdi diyorum ki şunu yapalım. Sağlıklıyı al. Şeyleri bir sort et. Heh, o sütun şuna yarıyor sanırım. Bakayım değerler farklı mıydı?
Sıfır I D sütunuydu sanırım ya.
Şöyle. Şimdi ne, iş, ne işe yaradığını buldum onun. Bakın. Kaçıncı veri olduğunu söylüyor. Yani kaçıncı nokta bu. Ona göre sort edeceğim çünkü şeyleri. Sırasını kaybetmemesini sağlayacağım. Diyorum ki sağlıklıyı al, sort et, sırala. Neye göre? İlk sütuna göre. Çünkü ilk sütunda ilk satıra sıfır değeri var. İkinci satıra bir değeri var. Onları sıralayabilmemi sağlayacak. Yükselen bir şekilde sırala. Sıfırdan büyüğe doğru sırala. Ve bana değerlerini dön. Ama ancak şu zaman dön. Ee, birinci sütunun değeri yüz ise, yani yüz adlı örnekten olan değerleri sadece istiyorum. Döndükten sonra bana tüm sütunları dönmüş olacak. Döndükten sonra benim ilgilendiğim bazı sütunlar var. Her sütunla ilgilenmiyorum. Hangi sütunu istiyorum? iki ve üç numaralı sütunu. O yüzden sıfır ve bir numaralı sütunu drop ediyorum. Yani pardon. Şunla, ulan burada da yok. Bulalım bir tane. Heh. Şurada var. Şununla ilgilenmiyorum. Şu sütunla. Şu sütunla da ilgilenmiyorum. Bunları drop ediyorum. Sadece sinyal değerlerimi alıyorum.
Benim demek istediğim şu Ahmet, e, biraz aşağı inebilir misin o şeye? E, yani e, sütunları gösterdiğin yere gidebilir misin?
Ha şey mi? Şu. Şu. Ha sen şunu diyorsun.
Şurada solda bir heh, o, o generate edilmiş bir şey mi yoksa?
O data frame ya. Data frame kaçıncı satır olduğunu direkt bize söylüyor.
Tamam, o sütunlara girmiyor değil mi?
Bu şey değil yani. Verimde şurası dahil değil.
Heh, tamam, okey.
Aynen. Ben yanlış
Sıfır sütununu indeks olarak almış sanırım data frame.
Direkt bunu mu aldı? Yoksa e, şu direkt satırın kaçıncı satır olduğuyla aynı mı denk düşüyor? Ona emin değilim. Denk düşüyor da olabilir.
Aynen denk düşüyor da olabilir.
O kafamı karıştırdı, ondan sordum. Hani e, anladım ama ne yapmak istediğini.
Aynen, ben anlamamıştım başta. Şimdi bir tane fonksiyon yazıyorum. O fonksiyon bana yalnızca mesela doksan dokuz numaralı örnekten sinyal çekmemi sağlayacak bir fonksiyon. Diyorum ki ben sana bir data frame atacağım. Mesela sağlıklı şeylerin hepsini içeren bir tablo atacağım. O tabloyu alırsın sen içine. Bir de benim senin dönmeni istediğim dosyanın adını vereceğim ben sana diyorum.
O data frame'i gideceksin. Önce bir sıralayacaksın. İlk, ilk sütuna bakarak. On, e, yükselen bir şekilde. Sonra bana sadece istediğim e, kayıt adından gelen satırları döneceksin. Kayıt adı aynı ise şeyle e, gezdiğim satırların bir numaralı sütunu ile. Sonra yine ilgilenmediğim sütunları düşür. Mesela yüzüncü örnekle yüz beşinci örneği çekelim. Böyle. Mesela yüz beşinci örnekte yüz yirmi bir bin tane ölçüm var. Ve her bir ölçüm için iki farklı feature var. Biri öndeki sensör, biri arkadaki sensör. O zaman bu çektiğim yüz ve yüz beşinci şeyleri çizdirelim. Bakın sinyal bu şekilde. Yani şu şeyi bekliyorum. Bayağı yoğun. Yani yoğun derken neyi kastediyorum? Şurada o kadar fazla değer var ki her bir noktayı ayrı ayrı göremiyorum. Ama şimdi biraz zoom yapacağım. Göreceğiz. Buradaki farkı ne şeyin? Üsttekinden. Büyüklüğünü mü?
Sağlıklı sinyalle hatalı sinyal üst üste bindirmiş sanırım ya.
Ha ha, aynen. Bunları ayrı ayrı çizdirdim yukarıda. Burada aynı plot üstüne çizdirdim ki şeyi görelim. Mesela kırmızı sinyal mavi sinyali aşıyor mu çok fazla? Onu bir görelim. Birbirlerine blend ediyorlar, karışıyorlar. Onu görebilirsiniz. Yani bir insan şuna baksa, renkler olmasa hangisinin anormal, hangisinin normal olduğunu anlamaz.
Ahmet sanki bu iki farklı sensördeki datayı birleştiriyor ya.
Yok. Biri bak, ha pardon, doğru diyorsun. Evet.
İkisi de altı sample aynı.
Aynen öyle. İki farklı sensördeki şeyi gösteriyor. Altta da öyle. O zaman bir şeyi de denesek mi ya? Faulty'yi de bir denesek mi? Dur bakayım, yerse hemen hızlıca onu da gösteririm. Şöyle faulty'nin boyuna eşitlersem. Hı. Faulty ile karşılaştıralım.
Hani farklı sensörleri görmek de güzel ama asıl ilgilendiğim şey sağlıklıyla anormal olanı karşılaştırmak olurdu. O yüzden hemen ona göre bir değiştirmeye çalışıyorum kodu. Burada şey ne? E, healthy'ler daha uzun süre alınmış. Yani kaç tane örneğim var faulty'den? Bu kadar. Healthy'den çok daha fazla var. Ve şeyi görebilirsiniz. <clears throat> Faulty sinyal hep böyle büyük büyük değerlerde. Ha, bu aşağıda onu yapıyormuşum, evet. Şöyle geri alayım. Aşağıda zaten faulty ile healthy'nin karşılaştırması varmış. Burada bir de ayrıca iki sinyalin, iki sensörün farkına bakmış olalım. Çok zoom yaptığım zaman iki sensör arasındaki fark böyle. Şuraya mesela not alsam. İnceliyoruz farklarını. D E sensörü ile F E sensörünün. Şimdi de healthy ile faulty'nin farklarına bakalım. O da böyle. Şimdi bu sinyal mesela şey direkt böyle gelse ee, şöyle bir handcrafted feature yapabilirim. Şu değerleri görebiliyor muyuz? Şuraya zoom yapsam. Şu kırmızının mesela en yukarıda olduğu değer ne? sıfır bir gibi bir şey değil mi? sıfır ikiye de yaklaşıyor bazen ama çok az. En aşağıda olduğu ne? İşte eksi sıfır bir mesela. Diyebilirdim ki işte sıfır birin yukarısına çıkınca veya eksi sıfır birin aşağısına inince anomali var demek diyebilirdim. Ama o zaman işte şu tepelerde falan hata şey olabiliyor. Yanlış alarm olabiliyor. Diyorum ki ben biraz daha karmaşık bir sistem geliştireyim. Sinyalin böyle daha karmaşık özelliklerine göre o kararı versin. Yoksa heuristik diyoruz bu kendi kafamızdan bulduğumuz basit yöntemlere. Heuristik kullanıp da yapabilirdik.